Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf'la beraber ne yapıyoruz? En güzel evi kim yapacak oynayacağız. Şunları atalım. Ben önceden şöyle yapmıştım. Onlar kaldı. Yani şunu da aynı şöyle şey yapacaktım arkadaşlar. Ama bu kaldı böyle. Böyle dönsün. Tamam Yusuf gel.
Merhaba arkadaşlar, yeni skinimi beğendiniz mi?
Şimdi skin'i yok şu anda.
Anlamış mıyım?
Almamışsın. <laughs> Kalıcı mı?
Bir günlüğünü aldı. Verdi de bekle dur. Ya gitti ya. Aa dur.
Şimdi buraya bas.
Giymeyi unuttum.
Yusuf sana... Yusuf hala niye basıyorsun? Tam bana turuncu çıktı.
Tamam, bana ne çıkacak?
Sana yeşil çıktı.
Mor çıktı.
İkimizi. Hayır Yusuf, sen önceden bir kere daha tıklamıştın, yeşil çıktı.
E ben mora geçeceğim.
Hayır Yusuf, yok öyle bir şey.
Ya bana ne, bana ne ben.
E Yusuf seninki mi?
Ya ama ben de oyun kastı çünkü o zaman.
Hayır Yusuf, tıkladım, bana ne yeşile geldi. Yeşil. Ben de turuncuya.
Ya topraktan ev mi yapayım Melih?
Yusuf yeşil kum blokları falan var.
Ya lütfen ben morda yapayım.
Oraya yeşil yaz.
Morda yapayım.
Ya hadi ya. Tamam. Turuncu aslında hiçbir şey yok.
Niye oyun dondu?
Onu bilmiyorum. Hemen arkadaşlar Yusuf gelecek. Yani şey oldu. Oyun dondu. Zemin yapmamıza gerek yok. Zeminde rengi aynı olduğu için artık. İstersen Yusuf halı da koyabilirsin.
Yusuf ne oldun sen?
Bir oyundan komple attı beni. Yeniden girmeye çalışıyorum şu anda.
Ne sok?
Hı?
Sokmuyor mu?
Yok hayır. Komple yani oyundan çıktı.
Çöktü mü?
Oyundan çıktı ve komple şey kapandı yani. Ya bence turuncu çok şey var.
Yusuf turuncu bu kadar şey var.
Havuz yapmak zorunlu mu? Çünkü yeşil su yok.
Yok.
Dur girdi. Hayır.
Yeşil zaten su da yok.
Yani.
Onun yerine bir tane evcil hayvan da yapabilirsin. Aynı işte yapacağım.
Arkadaşlar bu arada benim benim kanalıma gidip yani ilk videomu da izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un da kanalı. Gidebilirsiniz. Evet. Dondu bir anlık. Hemen şöyle. Evet geldi Yusuf. Hemen ve komple kapatacağız arkadaşlar. Şimdi
Komple kapatacağız arkadaşlar.
evet. Şimdi burayı hemen yapalım. Evet evimiz oluyor. Yusuf sen kapı nasıl yapacaksın?
Sen nasıl yapacaksın?
Yusuf ahşap zaten biraz turuncuya yakın olduğu için. Ay Yusuf sen yeşil mi yapıyorsun? Tam yeşil yapacaktın zaten. Mor dedin ya. Ben yüzden.
Ben kapı nasıl yapacağım? Kapı yok ki yeşil.
Tamam, herkese açık olur kapı.
Ama odunların şeyi kapı değil mi? Odunlar neyden yapılıyor?
Hı?
Odunlar neyden yapılıyor?
Ağaçtan.
Ağaçın yaprakları hangi renk?
Ağacın yaprağının içinden geçebilirsin. Evet arkadaşlar, biz de hemen şöyle son şura kaldı ve çatıyı da yapacağız.
Daha ben başlamadım bile.
Benim evim iki katlı olacak arkadaşlar.
Benimki on katlı olacak. Gökdelen dikiyorum.
Yapamazsın ki. Bu arada on dakikamız var.
Hızlı yapayım. Ya Mini World'de hızlı blok konulmuyor ki.
Son üç dakika.
Ne?
Çabuk işte, acele et.
Ben daha az önce girdim.
Tam sana ekstra bir, bir dakika daha vereceğiz. Yusuf çöktüğü için.
Olmadı ya.
Yusuf niye bakıyorsun?
Ya kendi şeyime bakıyorum. Kendi şeyime de mi bakamaz?
Bana baktın, bana da.
Hayır. Nasıl oluyor diye bakıyorum. Şu daha güzel gözüküyor.
Yani küçük bir bakmak için yaptım. Bu işin bak. Büyüteceğim. Diğer yerler kapalı olacak. Evet, kaç dakikamız kalmış? Son bir dakika. Sana iki dakika, bana bir dakika.
Ben de hala oyun donuyor bu arada.
Evin içini dekore edeceğiz mi?
Çoğaltıcı da kullanamıyoruz.
Evin içini dekore edeceğiz mi?
Hayır. Yusuf, ben yukarı çıkmak için merdivende turuncu ya.
Nasıl?
Merdiven normalde turuncu ya.
Değil.
Evet, turuncu.
Ben nasıl yukarı çıkacağım?
Sen de şey kullan. O bambu şeyleri kullan, merdivenleri.
Ha, doğru. Hangi bölgede onlar?
Blok var. Bloklar inşaat. En son benim çatım.
Ya ben terasa yap, teras yapacağım.
Ben de teras meras.
İkinci kat olarak teras işte benimki. Bambu çit var mı?
Bambu çit de var.
Tamam.
Kapıyı sen o çitle yapsana.
Aa, daha benim önüm var. <gasps> Ben ışık ne kullanacağım?
Yusuf, evi dekore etmeyeceğiz.
Ben dekore edeceğim. Meli bir tane şey var, blok. Az sarıya böyle benziyor.
Tam bir şey olmaz.
Ama yeşil yani.
Tam yeşilliği varsa yine bir şey olmaz.
Yok işte sorun o. Ama yeşil yazınca yeşil çıkıyor.
Tam yeşil yazınca o çıkıyorsa sıkıntı yok.
Şöyle bir kapı girişi yapsam bunun içinden geçir.
Evet, evimiz böyle olacak.
Evet, kapım böyle olsun. Şöyle arkasına da koyayım.
Hemen aletler ıvır zıvırdan önce bakın arkadaşlar, biraz turuncuya yakın. O yüzden kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi turuncuya yakın olduğu için.
Bambu merdiven dediğin şu mu?
Aha.
Meli, senin kullandığın kapı kahverengi bence.
Her Yusuf yine biraz turunculuğu var ya. Bak şuralara. Su bak.
Ya Meli, şu kapıyı kullansana.
Bak.
Şunları kullan. Bunlar kapı gibi gözüküyor. Bak.
İçinden geçirebiliyor musun?
Evet.
Tamam. Kapıyı bununla yapacağız.
Hop. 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 Bitti.
Emin misin?
Ya o anlamda değil yani. Az var. Az kaldı.
Hemen şöyle merdiveni de alıp ben bitiriyorum. Hemen. Yusuf benim zamanım bitti mi? Bitti. Yusuf senin dakikan da son. Bakayım kaç kalmış?
Kaç dakika?
Tamam seninki de bitiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
İki dakika, bir dakika versen. Tam
on. Hadi.
dekore etmeyeceğim.
Tamam bitti.
Bir dakika dur.
Yusuf şuraya kırmayı unutmuşsun.
Ben şöyle. Hayır, ben bilerek oraya yaptım.
Niye? <laughs> Çok.
Şurayı kapat. Hı.
Tamam.
Şu bambu dikiyor mu şu anda?
So bambu değil.
Bambu.
Arkadaşlar yardım edeyim. Hemen bitmesi için. Bambu bu. Bunları mı dedim öyle?
Ha, öyle dikeceğim. Ha, evet.
Tamam bitti mi?
Bir de şöyle şöyle
Yusuf bunlar mavi.
neyler?
Bunlar.
Ama yeşil yazınca ondan çıktı. Yaz.
Baki, bakalım hemen.
Gördün mü? Bak.
Evet aynı. Senin şu sarı gibi dediğim o mu?
Hayır hayır. Şu. Bak şu. O da yani.
Ay, onunla bir şey olmaz. Kullandın mı?
Aha, bak şurada.
Tamam. Tamam şimdi önce senin evine bakacağız. Gel.
Tamam. Dekore etmedik ki.
Tam dekora gerek yok dedik.
Sadece ben böyle böyle bir şey yaptım.
Oturak mı? Şimdi gelelim bakalım işte. Evet güzel böyle teras güzel. Tamam arkadaşlar size bıraktık bunları.
Arkadaşlar şuraya kapanmadı. Ben o yüzden şöyle dışarıdan yapmaya çalıştım. Dışarıdan kapaya kapaya kapatamadım.
Şimdi benimkine gel.
Bir dakika geliyorum.
Benimki komple turuncu.
Ha.
Oo evet.
Verdik.
Geldim.
Heh. Şimdi gel. Gir.
Güzel.
Baktırdım aslında. Burada üst kat.
Gördüm gördüm. Tam bu kadar mıydı?
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Hadi öptüm, bye.